Bunlar da yeşil arkadaşlar. Gürer porselen altmış beş T L. Güzel tabakları. Fiyatları da güzel. Uygun yani. yetmiş beş T L arkadaşlar. Şunlardan takım yapabilirsiniz. Bakın çok hoş misafirin önüne. Çeyiz'e. Günlük kullanmaya her şeye uygun güzel. Desenleri de var arkadaşlar. Desensiz de var. Düz tabaklar da var. Bakın. Ağaç desenli yetmiş beş T L. Burası daha bir iki ay oldu arkadaşlar açılalı. Bakın kaseler şey için. Bunlar da fiyat kırk T L'ymiş arkadaşlar ama markası ne olarak geçiyor? G R yazıyor. Göremedim galiba. Sadece G kimsinde yazmıyor arkadaşlar. Bunlar da altmış, kırk, altmış yani alabilir uygun modelleri, fiyatları hepsi de bu şekilde arkadaşlar. Çaydanlıklar var yukarıda. İşte çaydanlıklar var arkadaşlar. Aldım ben de, çok güzel kullanışlı çaydanlıklar. Çay tabakları var. Bakın koçlu desenli modeller de var. Çok güzel arkadaşlar. Sosluklar on sekiz T L'ymiş. Burada da otuz beş T L'ye kahve bardakları kuplu. Evet, burada da kaseler var arkadaşlar. Büyük salata kaseleri var. Bakın otuz beş T L'ye. Küçükleri de altmış T L'ymiş arkadaşlar. Küçükleri daha pahalı. otuz beş. Bunlar da gürür. Kral porselenin otuz beş lira. Bunlar, bunlar da altmış T L. T L'ymiş arkadaşlar fiyatları. Bunlar da otuz T L. Gelip bakmanızda fayda var. otuz T L'ymiş arkadaşlar bunlar küçükler. Kral porselenin değil arkadaşlar. Markası değişik. Ama Kral porselen satıyor.